Herkese merhaba. Bugün günlerden dört Mart iki bin yirmi iki Cuma ve Alchemy markasının Duck Tail Wet Coat adlı ürününü son kez bu otomobilin üzerinde uyguladım. Şu üründen bahsediyorum. beş yüz mililitre hacmi vardı şişenin ama ve lakin benim elim bol ve toplamda dört defa bu ürünü uygulayabildim. üç defa bu otomobile, bir defa da X üç üzerine uyguladım. Ve maalesef istediğim sonuçları alamadım. Umduğum gibi çıkmadı bu ürün. Up to four months diye yazmışlar koruma için ama bir ayda zaten o kapsamın içine girdiği için en fazla etkisini bir ay sürdürebildi. Hiç koruma olmayan bir yüzeye bu ürünü uyguladığımda çok fazla trafik filmi oluştuğunu gözlemledim. Ama başka bir zayıflamış korumanın üzerine bu ürünü uygularsanız güzel bir parlaklık veriyor, güzel bir kayganlık veriyor. Ama yine etkisi maalesef en fazla bir ay oluyor. Öyle birden fazla yıkamalarda dayanıklı bir ürün değil. Ahım şahım bir ürün çıkmadı maalesef. Zaten web sitesinde de içeriğinden hiç bahsetmemişlerdi. Ser verip sır vermemişler, hatta hiçbir şey vermemişler. Bir daha bu üründen satın alır mısın? Fırsatın olursa ki eğer. Bu sorunun cevabı kesinlikle hayır. Bu üründen asla bir daha satın almam. Fırsatım olsa dahi. Çok ucuza satsalar dahi bu üründen bir daha asla satın almayı düşünmüyorum. Çünkü dediğim gibi umduğumu bulamadım bu üründen. Bana hitap etmiyormuş maalesef. Benden ve bu üründen bu kadar. Benden şimdilik bu kadar. Bu üründen bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.